Tabii, merhaba. Merhaba de. Şevval merhaba de.
Merhaba.
Yanımda Şevval var, sesi geliyordur umarım. Yanımda, bilgisayarımda.
Merhabalar, merhabalar.
Bugün ne yapıyorum? Bugün e, eskiz defteri süslüyorum. Şevval sana da göstereyim şöyle.
Aa, çok tatlı bu sefer kırmızı.
Ben kendim boyarım bu arada. Çok çirkin oluyor çünkü aldıklarım. Ee, şu anda kameranın ne boyutta çektiğini bir bakayım. Tamam. Şöyle çekiyor işte. Şimdi bunlarla süsleyeceğim. Bir de şu. Sonra nerede? Şey, onsuz yaparız. Onunla sonra çekerim bir şey. Neyse sonra da ilk sayfayı resim çizeceğim. Ama o çok güzel bir kalemdi ya. Onu geri bulmak istiyorum. Böyle rengarenk bir sürü rengi vardı. Şöyle bakınıyorum da.
Ve Mikulu.
Evet. Neyse bulamadım. Önce bunu süsleyeceğim. Aa bir dakika. Ve burada da iki yüz beşim var. Bak iki yüz beş. Yapıştırıcı. Wow.
Baba Pro yapıştırıcısı.
Tabii. Şimdi bunu böyle yapsam.
Sana bir şey diyeceğim ama kızma.
De. Ne oldu?
Ee, sanırım ben kıyafet katlamaları çiz çizmediğim için bir art buluğa giresim geldi.
Hayır sus. Çiz bir şeyler çiz. Ne çizdiğin önemli değil zaten. Çiz sadece. Bu böyle.
Oğlum.
Bu böyle olsa. Bu tüyü de şöyle atsam Jason Todd'un üstüne. Bu da şöyle. Abi yok, bunu arkaya atalım. Bu ön böyle olacak. Şu ortaya da yazı yazarım. Şimdi süper güçlü yapıştırıcıyı çıkarıyoruz yatağından. Aa, çık artık. Şurasından çıkaracağız. Yapacak bir şey yok. Ama süper hızlı olduğu için hemen nasıl dökeceğim, süreceğim bilmiyorum. Biraz korkutucu o yüzden. Aa, bunun yerine piritle yapsam bence daha mantıklı. Çünkü bu, tamam. Pirit. Pembe boyanmış. Şimdi. Eski eskiz defterimin bir altı sayfası falan kaldı ama bitiresim yok. Evet, senin benimle muhabbet etmen lazım. Sen bu yüzden buradasın. Benimle muhabbet et.
Abi ben de Tom çiziyorum, ondan pek bir şey diyemedim.
Arkadaş Tom şeydir, sevdiği, sevdalısı.
Aynen. Tabii seviyoruz. Severiz kendisini.
İyi bir insandır Tom. Bunu çıkartabilirsem çok güzel olacak. Ha, ben bu seneki L G S'ye bakmadım. Artık beni ilgilendirmiyor.
Anneciğim şarkı dinlemek ister misin?
Ben de bakmadım da bir tane Türkçe sorusu varmış.
Hangi şarkı dinlemek istersin?
Abi beni sadece öğretmenim bana bir tanesini gösterdi.
Tamam açtım.
Beynim yandı yani bakarken.
Niye?
Patladı ve çözemedim.
Niye lan? Nasıl bir soruydu ki?
Anahtarlı bir soru böyle.
Aa, o anahtarlı soruyu Orkun Işıtmak kendi videosunda anlatmış biliyor musun?
Anahtar mekanizmasının mantığını anlat.
O videoyu izleyen herkes yapabilmiş.
Evet.
Ha evet evet biliyorum.
Çok komik değil mi? Bu grafitileri seviyorum.
Şey, keşke o okul açılmak izleseydim sizi geçerdim liseye, istediğim liseye giderdim.
Ben de ödev yapayım, tamam mı?
Şey abi, annem neden YouTube izleyip duruyorsun? Sınavda bunları sormayacaklar. O sırada sınav.
<laughs>
Ben bunu açamadım.
Ya yapma.
Abi sana hafif korkutucu bir şey anlatayım mı?
Ee, <laughs> ban yemeyeceğim çerçevede istediğin her şeyi anlatabilirsin.
Ya şey bilgi yani genel bir bilgi ama biraz korkutucu.
Ver bana.
Nedeni de şu. Yapay zekayı biliyorsun.
Ha eğer.
Zaten yapay zekanın bizi ele geçireceği düşüncesi her zaman var.
E.
Biliyorsundur yani bunu. Ve gerçekten
Yani evet var.
C'ye
ihtimali var.
Dur sesin gitti.
Nedeni de şey
Evet.
şu an geldi mi?
Geldi evet.
Bunu tut. Onu Bunu tut.
Ben ne, en son ne diyorum? Heh. Gerçekten de yapay zekanın e, işte kendi bilincini ele geçirip ele alıp bizi dinlemeyeceği bir dönem geldi. Neden de ne biliyor musun? Artık yapay zekayı geliştiren insanlar yapay zeka o kadar kendini çok geliştiriyormuş ki artık ne olduğunu anlamıyorlarmış.
Ne?
Bunu kendileri söylemiş yani.
Ee,
Biz ne olduğunu bilmiyoruz diyorlarmış.
yok oğlum yok öyle bir şey. Sizi kandırıyorlar. Siz korkun diye.
Yok ya bir tane bir tane vallahi bir tane Reels'te gördüm.
<laughs> Siz korkun diye onların hepsi.
Adam makale falan gösterdi yani bilemiyorum.
Onların hepsi bahane şeyler. Yok öyle bir şey. <laughs>
Amerikan oyunları bunların hepsi değil mi?
Amargan'ın oyunları bunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Grafiti yapıyorum çok kork.
Nasıl kalitesi?
Yani bir şey çizmiştim şöyle ilk aldığımızda. Aga ortalama ya. Bir önceki kullandığımdan daha kalın. Normal eskiz defterlerine göre daha ince. Sen biliyorsun zaten ben genel eskiz defteri kullanmıyorum.
Anladım.
Farklı bir renkle yazacağım bunları da. Detaylar.
Gibi hissediyorum.
Şimdi arka tarafına da yeşille. Hem de fıstık yeşiliyle bir şeyler yaptım. Nerede benim fıstık yeşilim? Bak abi fıstık yeşili. Nerede? Dur kamera buradaydı. <laughs> Bu, bu fıstık yeşili oluyor.
Yeşili.
Ne yapalım?
Milli yeşilimiz.
<laughs> Ne yapalım buraya? Buraya adımı grafiti olarak yazacağım.
Şekille çiziyorlar her şeyi daireler ve karelerle, üçgenlerle. O tekniği te ustalaşmaya falan çalışıyordum.
Evet.
Ama bilmiyorum nedense olmadı.
Aga o bana çok kopya gibi geliyor ya. Yani değil de bana bir öyle geliyor.
Bana çok mantıklı aslında.
Ya mantıklı da ne bileyim.
Genel e, şey öğretiyor sana.
Ya mesela normalde o şekilleri kafandan çizersin ya. Bana biraz böyle G T A'da hile açmışsın gibi geliyor. Benlik bir durum bu da.
Bilmiyorum, ben kafamdan falan da çizemiyordum. Yani öğrenmeye çalışınca yani bakıyorum sürekli deneyince kendi tarzımı da oluşturamıyorum hiçbir şekilde.
Öğreniyorsun. Abi sen
Sonra bir kere oturdum çizmeye.
şey sen e, buna tam olarak kaç yıl çabaladın peki?
Baktım üç saat Pinterest'e bakıyorum. Kaç yıl düşüneyim.
Evet.
Aa, bana sekizde pek çok ama böyle aşırı aktif bir şekilde değil yani. Arada bir sürekli bakıyordum yani keşfetim çizimdi.
Ha, onu sayma. Onu sayma aga, o sayılmaz. Sesim yok. Konuş. Ya onu saymadan kastım şey.
Hello.
Resim öyle arada bakılarak bence öğrenecek bir şey değil.
Ya ama şimdi ben de resim öğrencisi de değilim yani.
Veya keşfetine çıkarak da olmaz. E tam ben de değildim de ya çabalamaktan kastım bu. Aga ben bu çizimleri böyle yapabilmek için matematik yazılısından kaldım be. Yani bir zahmet yapabildim matematikten.
Yazılısından. Ben de kaldım ama çizime de uğraşmadım bilemiyorum. <laughs>
Abi Müjgan mı bıraktı? Müjgan hocam mı bıraktı?
Müjgan zaten Müjgan'ın yaptığı an sınavı kalıyorsun. Öyle bir şey var.
Aynen. Kalman garanti böyle abi.
Sınav aynen başka bir seçeneğin yok yani.
Kal ya kalacaksın ya kalacaksın.
İstediğini
Şunu şöyle yapsam.
ben bir kere hatırlıyorum matematik yazılısından önce pazar günü müydü neydi? Sabah böyle erken kalktım çalışmak için. Sonra oturup yeni bir webtoon'a başladım ve webtoon'dan yüz sayfa falan okudum.
Şey benim çalışacağım dediğim günün ertesi günü.
Çalışmak yerine.
Girdiğim haller.
Böyle kalacağımın kaderini kabullendim yani.
<laughs> Aa yeni webtoon çıkmış. Peki anime piyasası hakkında ne düşünüyorsun? Bak bunları iyi tutar. Aga ile anime piyasası hakkında konuştuk diye başlık atarım.
Sonuç on like.
<laughs>
Ama on like da bence iyi abi.
Sen niye şimdi benim yirmi üç takipçimi zorbaladın ki ya? <laughs> Bir tane sen de mi?
<laughs> Bir tanesi de benim.
<laughs> Bir adam var ya, ben onun animasyon yapacağım. Ben onun animasyonunu yapacağım şey diyor. Günde on bir tane video yapıyorum. Siz beğenin diye. on birini de beğenen sadece büyük annem.
En büyük destekçi.
En büyük destekçi abi. Tamam bu böyle oldu. Bak sana da göstereyim. Dışı böyle oldu. Arkası da böyle oldu. Yanı da böyle.
Wow, çok havalı.
Şimdi e, sus. Neyse o zaman bantlama işini sonra kimse görmezken yapayım. Şu an e, ilk sayfasına resim çizeceğim. Bu böyle. Şurasında bunu var. Böyle takıyor. Ben çok tatlı oldu bu arada. Özellikle bak şuradaki sticker benim çok hoşuma gitti. Şu.
Sticker çok hoşuma gitti.
Bence de havli duruyor.
Abi bir de defter çok benlik duruyor yani. Ben, bu benim. Bana okey.
Senin tarzdan.
E, ama şuraya başka bir renk daha ekleyeceğim çünkü çok şey duruyor. Hop hop. Şevval, gelecek e, kariyer planların hakkında konuşmak ister misin?
Ee, şu anlık tek planım ehliyet sınavından geçmek bir ay sonraki.
Bence güzel bir şey bu arada.
Tek temennim o bu arada. Onu geçeyim yeter yani. Sonra zaten üniversiteye gidip bir şey
Bence güzel. Ee, şey internette bir YouTuber var biliyor musun? Kendi oyununu yapıyor. Adını unuttum. Trashman Studios hatta stüdyosunun adı. Ailem olur musun diye oyun yaptı.
biliyor olabilirim. Biliyorum onu.
Abi onu ben oynuyorum premiumunu. Video gelir. <laughs> Bilgi, videosu gelir.
İyi, iyi. Ben onu Omori'den çalıyor sanıyordum ya.
Ama abi çalmıyor.
Zaten çalıntı şeymiş.
Omori yani Omori onlar hazır aset sayılır ya. O yüzden çok da çalıntı diyemezsin.
Zaten
Bir de yani konunun Omori ile alakası da yok yani.
ya ben utandım biraz. Hakkına girmiş gibi hissettim adamın.
Sıkıntı yok. Da şey onun genel konuşma çizimleri benim çok hoşuma gitmedi. Yani biraz hazıra kaçın, böyle hızlı yapılacağım diye kötü olmuş gibi. Adıma böyle bir mesaj yazacağım. Bir sonraki oyunun çizimlerini ben yapayım mı? Şey böyle C V'ye eklemek adına. Bence güzel bir plan. Şimdi ilk sayfaya ne yapacağız?
Olabilir.
Bu ilk sayfa. İlk sayfada şey var. Shane var. Bak Shane sticker'ı var. Gördün mü?
Ne? Sen mi yaptın sticker'ı?
Evet ben yapmıştım. Yoksa bu sticker'ı nereden bulacağım?
Aynen. Konya'da.
Konya'da.
Bence Rampalı'da bulunabilirdi.
Abi Rampalı, Rampalı'da her şey var. Cidden ya ben her renkli...
Rampalı'da her şey var. İngilizce kitap hariç.
<laughs> Ya bu arada ben İngilizce kitapta gördüm bugün gittiğimde. Önce bir sulu boya yapmak istiyorum.
İngilizce roman kitabı var. Klasiklerden de İngilizce şiir kitabı çok yok.
Ha olabilir. Abi e, bu, bu silgiyi bana halam doğum günümde hediye aldı bak. Bak Sakuralı.
Aa, çok tatlı.
Şimdi ben bu silgiyi açıyorum. Bu silgiyle ve sulu boyayla bir çizim yapacağız. Çünkü why not? V H Y not.
Şey, benim de vardı. Geçen senenin başında benim de bir Sakura silgim vardı.
Ama seninki daha farklıydı.
Kayboldu. Evet. A yüz birden almıştım annemden de.
Seninki tutmayınca böyle yapmışlar. <laughs> İşte ben bunu ben bunu nereden aldım? Rampalı'dan aldım. Fark. Dur seni birazcık şöyle alacağım şey var.
İşte Rampalı öyle bir yer.
İşte Rampalı öyle bir yer. Şey Rampalı Konya'nın en <laughs> legal olmayan bölgesi. Şaka ya. Rampalı normal kitap çarşısı. Kitap çarşısı aslında çok güzel değil mi?
Orası Backrooms.
Evet bu arada çok tuhaf cidden.
Şey,
Döne döne böyle yukarı çıkıyorsun. Ya rampa. Gerçekten rampa.
İlk gittiğinizde başınız dönebilir yani.
Rampalı. Evet ve ben neredeyim diye sorabilirsiniz. Çünkü aslında siz düz yürüyorsunuz ama yukarı çıkıyorsunuz. Bir gün oranın videosunu çekeceğim.
Böyle kafa karıştırıcı bir yer. Oranın şeyini
Sadece Konyalılar anlar.
Şuradan ben bir güzel bir referans açayım. Darılma bana günahlarına bir yalan. Ben aklıma. Şöyle
Welcome to my sketchbook classic.
Yuppie.
Ay çok tatlı. Dur biraz detaylı bakmak istiyorum. Biraz uzun tut. My name is Leo. Happy birthday Leo. Ay yanaklarını kızarmış yapmışsın. Çok tatlı.
Evet.
Yerim.
Sayfa böyle. Görüşürüz de Şevval. Görüşürüz desene.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Bugün de senin sanatına doyduk.
Hadi görüşürüz.